Şimdi bu haftanın e, fix yemeği, mecburi yemeği çok iyi biliyorsunuz. Çiğ börek, Eskişehir'imize özgü.
Evet.
E, çiğ böreği ara yemek olarak gelinleriniz sunacaklar. Tabii ki herkesin elinin lezzeti farklı. Biz de en iyisini bulmaya çalışacağız. Eskişehir'e gelip de çiğ börek yemeden gidemeyiz dedik.
Hadi anne.
Hemen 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 hemen. Anneciğim geliyorum, gelme.
Tamam.
Geliyorum geliyorum gelme. Sen rahat ol. Geç kaldığım falan yok. Ben ara sıcakları kızarttım. Kalmadım geç.
Tabii ki ara sıcak olduğu için ve de hemen kızartılıp sıcak sıcak servis edilmesi gerektiği için gelinlerinizin hepsinin bu şansı var. Seçil sanırım şu an kızartıyor.
Hı hı.
Ha derse ki gelinleriniz ben önceden kızartacağım, ben onları sıcak tutarım, o anda getireceğim. Onlara bağlı, onlara kalmış, onların tercihi, istedikleri gibi yapabilirler. Yani biz onlara bırakıyoruz tamamen seçenekleri.
Sıcak sıcak olması lazım.
Tabii ki sıcak sıcak olması lazım.
Ama geç kalınca o ayrı. Tabii ki sıcak isteriz de.
Çiğ böreğin yanında başka ne vardı? E, kabak taratoru hatırlıyorum ve güveçte sarma.
Güveçte sabah etli sarma.
Etli sarma yoğurtlu dedi.
Ya onu biliyorum.
Evet.
İnşallah tatlı olur. Yani ah.
Yaptınız mı siz daha evvel güveçte sarma?
İşte ben yaptım.
Siz yaptınız. Siz Kevser Hanım?
Ben yaptım.
Yok.
Siz ilk kez yani yapmadınız ama yemişsinizdir.
Ama yani.
Siz Sevtap Hanım, Hatice Hanım?
Yaptım.
Yaptınız.
Evet. Ben de yaptım.
Evet, süper, tamam. Sonuçta herkes biliyor bu yemeği. İşte geldi. Aa, çiğ böreğimiz geldi önce. Sunumlar güzel. Oo. Ve güveçte. Aa.
Taratorun içindeki cevizler inşallah tık tık etmez.
Ceviz, badem, fındık var. Size özel.
Oo.
İnşallah ağzımızda.
Benim değil mi? Şimdi o mu geldi aklınıza?
Ay,
Vallahi da kork.
Nereden o geldi?
kıtır kıtır değildir inşallah.
Niye, nereden çıktı o?
İnşallah.
Benim takıntım var Zuhal Hanım.
Ne takıntısı var?
Ve tıkır tıkır şeylere takıntım var.
Ne efendim? Tıkır tıkır şeylere derken?
Ağzımda tıkır tıkır eden şeylere tık takıntım var.
Ne demek o?
Ben de anlamayacağım.
Mesela ceviz gibi.
Yemiyor musun?
Ceviz, soğan gibi şeyler sert olursa dişlerime değerse.
Soğan da evet sert
Evet.
Fındık mındık badem yemez
olursa.
Onu herkes öyle oluyor
misiniz kuru yemiş siz?
Aynen.
gerçekten.
Çok yani çok ufak olması lazım.
Kuru yemiş yemiyorsun. Aa, bunu da ilk defa duydum. Hanımefendi ağızda tıkır tıkır şeylere karşı kıtır kıtır etmemesi gerekiyormuş ağız.
Kıtır kıtır etmemesi lazım.
Etmez, merak etmeyin. Eğer içinde kabuk olursa tıkır tıkır eder hanımefendiciğim. Bunda kabuk yok, ceviz var.
Büyük olursa da tıkır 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 ediyor.
Hayır, içinde çekilmiş zaten.
Siz
Ha,
Tadına bakın lütfen.
baklava falan yiyemiyor musunuz?
çekilmişse,
Cevizli baklava.
Muhtemelen yiyemiyor.
iri ise yemiyorum.
Dişlerle ilgili bir sorun mu var?
Hayır.
Allah Allah.
Sevmiyorum.
Dişin yok mu senin?
Kirpiğim de var, dişim de var.
Ha, çok enteresan konuşayım da <laughs> çok iyi ya.
Taktın sen benim bir yerlerime.
Dişim var diyorsun kesmiyor. Tamam ben de diyorum. Ama bu sefer de dişim var mı yok mu bilmiyorum <laughs> acaba.
Senin var mı? Bakayım.
Var var.
Ay sen sağ ol.
Tövbe yarabbim.
Çok saçma. Hayatında hiç mi tıkırtılı bir şey yememiş, hiç mi çekirdek çıtlamamış? Yani o şekilde ön plana atıyor kendini. Bence öyle.
Tamam da yani insan biz ceviz de yiyoruz, fındık da yiyoruz, fıstık da yiyoruz. Onu yiyoruz da yoğurdun içinde olanı da mı yemez? Onu yiyeceksin. Onu laf etmenin anlamı yok.
Hadi yemeğinizi yiyin ya.
Ya kız o maymun oradan kaldırın korkuyorum bacım.
<laughs> Allah Allah.
Ters ters bakıyor hele bak.
Gözlerime bakıyor hem de sanki beni beğenecek kocam yoktu. <laughs>
Kocan olmadığını anladım. Goril o.
Goril de goril işte. Ha.
Çok şey buldu da ilk etapta maymunla benim kirpiklere taktı Zeynep Hanım.
O maymun o şey ne de oraya koymuş, belki birisi sevmiyor. Onu oraya koymanın anlamı yok yani. O, o masanın kenarından kaldırması gerekirdi.
Ha bu bir biber değil mi?
Evet.
Aa acı biberdir bu.
Acı mı? Acısı var.
Acı sevmeyen var mı?
Var.
Ha.
Ben sevmiyorum, evet.
Aa yoksa siz miydiniz baharatlı falan da yemi?
Evet.
Aa. Vallahi sunumları çok güzel. Bak ayrı ayrı.
Güveçte pişmedi, tencerede pişti, güveçe koydum.
Sarma.
Güveçte pişemez, üzerine yoğurt döküyoruz çünkü.
Yoğurdu sonradan dökebilirsiniz.
Yok, tencerede pişti.
Hayır, güveçte pişmesi lazımdı ama.
Hayır değil. Ne alaka?
Öyle mi?
Bayağı bir alaka.
Hayır.
Evet, güveçte dendiği için bence de bunun hakikaten güveçte pişmesi lazım ki ben buna güveçte pişmiş diyeyim. Sen tencerede pişir, al buna koy, ondan sonra adı güveçte.
Sunum güveçte.
Ama siz öyle dememişsiniz, sunum güveçte demiyorsunuz. Güveçte de, yaprak yani olmamış.
Güveçte. Ama bak pişme demedik.
Sunumu ben her şeyde, sunum ayrı bir şeydir.
Güve...
Sunum her şeydir ama güveçte sarma deyince bunun
Ama güveçte
Anneciğim, güveçte
güveçte
güveçte pişmesi lazım ki, pişmesi lazım ki.
pişmesi için taş fırın gerekir. Güveç
Ama o zaman
Hayır.
taş fırında çok güzel pişer.
demeyeceksin. Bunun ismini sen
Ama
Hayır.
kalkıp da güveçte sarma demeyeceksin.
hayır, ben size güveçte sunmasaydım da, eğer ben size güveçte sunmasaydım da tabakta sunsaydım derdiniz ki neden güveçte sundunuz?
Yok, tabakta sunsa
Hayır, güveç.
Sunmadınız.
o zaman ben normal sarma olarak kabul ederdim onu.
Güveci aygazda pişirebilirsiniz.
Ama güveçte deyince ben bunu kabul etmem
Ben böyle tercih ettim. Siz
Ama yemeğin
işte.
çok
adı ne?
Yok.
rica ediyorum tadına bakar mısınız? Yani çünkü tadına bakmadan sürekli bir yorum halindesiniz.
Tadına bakmadan bir görümlü yorum yapıyorum.
Önce tadına bakın, sonra görsele yorum yapalım.
Kesinlikle. Görseli önce yorum yapayım.
Yapmayın hanımefendi, yemek lezzet yarışmasındasınız.
Kesinlikle sen hiçbir bak internet o zaman güveçte deyip de güveçte deyip de hiç böyle bu ayrı bir şey yapın var mıdır?
Gö- güveçte geldi hanımefendi.
Güvecin içinde servis yapmışsınız.
Yani yani güveçte bu ben bunu güveçte saymam o zaman.
Çok da güzel yapmışım.
Sen tencerede yapıp güveçte servis yapırsın. O, o zaman bunda da servis yapabilirsin. Bu önemli değil yani. Dersin ki porselende veya seramikte yaparsın veya naylonda.
Yok değil.
Ama güveçte deyince iş değişir.
Ben böyle sunmak istedim. Ben ismini bu şekilde koydum.
Güveçte deyince iş değişir.
Evet, güveçte geldi çünkü size.
Güveçte gelmesi ayrı, güveçte yani
Güveçte servis ettiniz. Güveçte geldi.
Evet, servis ettim.
ama o işte o değil işte.
Güveçte servis edilen sarma mı demeliydim Zuhal Hanımcığım? Ben anlayamadım.
Tabii ki bence öyle demeliydin. Evet, güveçte evet.
Güveçte servis edilen sarma. Yaprak, etli sarma.
Evet, güveçte servisli servis edilen.
Evet.
Bu öyle olmuş zaten.
Hepiniz öyle mi zannettiniz?
Ya, tabii ki.
Hepiniz güveçte mi pişecek sandınız?
Evet. Ama güveçte deyince Zuhal Hanım gerçekten öyle olması lazım.
Aslında
Bunun güveçte fırında pişmesi lazım ki ben bunu güveçte pişmiş diyeyim. Bu güveçte pişmemiş ki. Getirmişsin buraya koymuşsun.
Evet, güveçte servis
Güveçte servis edilen.
Onu ben kabul edemem.
ediyorsunuz.
Tabii ya, gerçekten mantığı düşünürsen güveçte bir mantar de, güveçte bir tavuk de, patates de, güveçte pişer o. Bu güveçte pişmemiş ki. Ben bunun neyini kabul edeceğim şimdi?
Ben bunu bu şekilde kabul ettim.
Ben bunu eksik menü sayarım.
Efendim?
Ne?
Evet, ben bunu eksik menü sayarım.
Aa.
Çünkü ama hanımefendi yok.
Hanımefendi, sizin adaletiniz nerede? Çok özür dilerim. Nerede? Önünüze gelen bir yemek var.
Alakası yok. Ama adaletsizlikten bu, bu senin yaptığın adaletsizlik.
Ama bir saniye bir saniye. Şimdi bakın.
O, bu, bu ben bunu eksik menü sayarım.
Şunu anlayabilirim.
Bu.
Yanlış anlamış olabilirsiniz. E, açıkçası ben de güveçte sarma deyince gerçekten orada pişeceğini zannettim. O ayrı bir konu.
Hayır.
Ama ben bunu eksik sayarım ne demek?
Ama tabii ki beni, beni benim beynim bulandı bu bana göre eksik sayarım ben onu.
Sayamazsınız efendim. Allah Allah. Eksik sayamazsınız. Ha puan kırarsınız onu bilemem.
Eksik sayamaz.
Yani işte bu, o da aynı şeydir herhalde.
Ama bir tatsanız önce.
Puan kırmak da eksik menü demektir yani.
Ama bir, bir tadar
Çok merak ediyorum.
Anladım, tamam, tadına
mısınız?
Zuhal Hanım, tadıldı mı?
bakacağım, bakarım.
Vallahi bak ben
Ama
Tadıldı mı?
iki İki tane yedim.
Zuhal Hanım tarator getirebilirim.
Tarator vallahi olur mu?
Getirebilirim başka tabakta.
Restoranda da güveçte deyip böyle mi servis ediyorsunuz?
Tabii ki bizde böyle yapılıyor, evet.
Oo.
Bizim işletmemizde de Zuhal Hanımcığım böyle yapıyoruz. Biz normal büyük tencerede pişiririz.
Hmm. Anladım.
Güveçlerde müşterilerimize, bu arada biz işletme sahibiyiz. Her gün altı yüz kişi ağırlıyoruz. Ve biz böyle yapıyoruz ama ben yanlış bildiğimi kabul etmiyorum.
O zaman müşteriler de zannediyordur.
Ama çok rica ediyorum.
Aynı bizim düşündüğümüz düşünüyordur.
Ha, bizim müdavimdir müşterilerimiz. Bugün gelen yarın da gelir, öbür gün de gelir.
Olsun.
Yemek yemeye, lezzetlerimiz iyidir.
Tamam yani gelebilir, gelebilir. Ben de yani gidiyorum ama.
Siz çok rica ediyorum, daha tadına bakmadınız. Lütfen bir bakın.
Bakarım da yalnız olmamış.
Bakın. Ha, şunu söyleyin bana.
Ben de tadına baktım,
Sunum o şekilde
Deyin
söyleyebilir miyim?
olmamış.
ki, tabii ki lütfen çok özür dilerim sözünüzü kesiyorum. Siz deyin ki Zuhal Hanımcığım pişmemiş, yaprak pişmemiş.
Ha mesela o.
İçi olmamış. Bana deyin ben kabul ederim. Güveçte ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar.
Ama kabul etmek zorundasınız.
Yani. Ee, biz restoranda da böyle veriyoruz müşterilere dedi ama ben onların restorana gitmiş olsam benim önüme o şekilde bir güveçte sarma gelseydi ben bunu kabul etmez geri gönderirdim. Yemezdim o sarmayı.
Çiğ börek sert geldi, kalın geldi.
Kalın.
Evet.
Kalın.
Bu kalın mı?
Kalın mı bu?
Evet, bana kalın geldi.
Aa.
Allah Allah.
Ve kıymanın böyle olmaması lazım.
Pardon?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.